Tavşantepe'de kaybolan adalet. 21 Ağustos 2024 günü saat öğleden sonra. Narin Güran Kur'an kursundan çıkıp dört kuzeniyle birlikte evine doğru yürüyordu. Çocukların yolları ayrıldığında saat 15.11'i gösteriyordu. Okul kamerası onun dik patikaya adım atışını kaydetti. Bu görüntü Narin'in hayattayken görüldüğü son saniyelerdi. O günden sonra Narin'i gören olmamıştı. Patikanın başında ise köyün sakini Nevzat Bahtiyar'ın evi bulunuyordu. Deneyimli bir cinayet bürosu için bu sahne tek şey ifade ederdi: Olay mahalli. Ama öyle olmadı. O gün jandarma sadece kamerayı ele aldı. Ne Nevzat'ın evi arandı ne çevre kameralarına bakıldı. Elimizde hem yaklaşık bir saatlik olay zamanı hem de muhtemel suç yeri vardı. Fakat soruşturma en baştan yanlış yöne kaydı. Ertesi gün köy ulusal medyanın işgali altındaydı. Yayın yasağına rağmen canlı yayınlar durmadı. Çocuk hala bulunmamışken Güran ailesi ekranlarda şeytanlaştırıldı, türlü dedikodular üretildi. Aile bireyleri hakkında akıl almaz iddialar ortaya atıldı. Ensest ilişkiler, uyuşturucu bağımlılığı, gizli tüneller, Hizbullah bağlantıları. Hiçbiri doğru değildi ama medya bunu sorgulamadı. Bu hikayeler hem kamuoyunun aklını bulandırdı hem de soruşturmanın seyrini bozdu. Oysa köyün tam karşısında askeri üs vardı. Üsse ait 3 gelişmiş kamera köyün her adımını görebilecek kapasiteye sahipti. Fakat 15 günlük kayıt süresi olan Şahingöz kamerasına zamanında bakılmadı. O kritik görüntüler silindi. Eğer o kameralar korunmuş olsaydı Narin'in başına gelenler izlenebilecekti. Günler geçti, çocuk bulunamadı. Jandarma köydeki aile ilişkilerini kurcalamaya başladı. Amca Salim ile anne Yüksel arasındaki ilişki senaryoları, abinin uygunsuz davranışları, hatta köydeki herkesin birbirine karıştığı hikayeler. Oysa evde aynı anda birçok kişi vardı. Bu senaryoların gerçekleşmesi neredeyse imkansızdı. 30 Ağustos'ta ilk kırılma yaşandı. Salim Güran'ın kullandığı araçta eser miktarda DNA bulundu. Rapor sadece bir sürüntüden bahsediyordu. Bunun ne tür bir DNA olduğu, kusmuk mu, ter mi, ölüm sonrası sıvısı mı asla belirlenemedi. Ama medya bu bulguyu direksiyonda kusmuk bulundu, ölü sıvısı bulundu diye sundu. Salim tutuklandı. Oysa aynı araçta başka aile üyelerinin DNA'sı da vardı.
Dahası Narin'in daha önce o araca bindiği sanıklarca teyit edilmişti. Salim'in tutuklanmasından sadece 9 gün sonra 8 Eylül'de Narin'in cansız bedeni bulundu. Dere yatağında, çuvalın içinde üzerine 3 taş bırakılmış halde. Aynı gün aile üyeleri gözaltına alındı. Jandarma karargahında korkunç iddialar dile getirildi. Falaka, diş çekme girişimi, annelerin ve babaların çocukların gözünün önünde dövülmesi, ağır hakaretler. Bu anlatımlar işkence gören aile fertlerinin kendi ifadelerinde ve mahkeme kayıtlarında yer aldı. O gece Nevzat'ın arabası da kameralarda tespit edildi. 21 Ağustos'ta cesedin bulunduğu dereye indiği görüldü ve Nevzat yakalandı. Ama o da oğlunun yatağının altında saklanırken bulundu. Nevzat'ın ifadeleri 7 kez değişti. İlkinde Salim'in arabasının ön koltuğunda ceset olduğunu söyledi. Sonraki gün bahçe sularken çağrıldığını, daha sonra evde battaniyeye sarılı cesedi gördüğünü anlattı. Her yeni ifade dosyadaki sızıntılarla şekilleniyordu. DNA raporu çıkınca ifadesi ön koltukta ceset şeklinde diye değişti. Sosyal medyada battaniye yazılınca sonraki ifadelerinde battaniye hiç eksik olmadı. Tüm bunların arasında gözden kaçırılan kritik bir detay vardı. Narin'in okul kamerasına girdiği an ile cesedin dereye götürülmesi arasında sadece 30 dakika vardı. Yol süresi çıkarıldığında geriye 19 dakikalık bir pencere kalıyordu. Bu kadar kısa sürede karmaşık, çok fail içeren komploların gerçekleşmesi aklen mümkün değildi. En sade ihtimal en yakın fail Nevzat. Ama soruşturma dallandı, budaklandı. Her yeni söylenti tutanak oldu. Her tutanak yeni bir senaryoya dönüştü. Jandarma bocaladıkça baskıyı artırdı, aileyi işkencelerle zorladı, medya ise dezenformasyonla toplumu yönlendirdi. Sonuçta dosyada 4 kişi sanık sandalyesine oturdu. Amca Salim, abi Enes, anne Yüksel, komşu Nevzat. Oysa suçu kesinleşen bir tek kişi vardı, Nevzat. Ama delillerin geç toplanması, kameraların korunmaması, medya ve soruşturma makamlarının kurguya dayalı yaklaşımı nedeniyle dava içinden çıkılmaz hale geldi. Bugün hala sorulan soru şu: Narin gerçekte o 19 dakikada ne yaşadı? Gerçek katil kim? Dinlediğiniz için teşekkür ederim.